Efendim, Speaker Agency'den al haberi diyerek söze başlıyorum. Tabii ki 2025 herkes için hani oldukça heyecanla beklenen bir yıl. Biraz da olumsuz bekleniyor ama bunu söylemenin bir kıymet harbiyesi yok. Artık çok az kaldı ve yani neredeyse birkaç gün sonra 2025'in içinde olacağız. Enflasyonla mücadele devam edecek. Faiz oranlarının yine bir kısım yüksek olacağını tahmin ediyoruz ama 2025 sadece Türkiye için değil, dünya için de oldukça zor bir yıl olacak. Bana kalırsa enflasyon kaç olur diyorsanız arkadaşlar öyle 20'ler, 21'ler falan öyle olmayacak. Ben resmi olarak enflasyonu %25 ya da 30 olacağını tahmin ediyorum. Ama siz ne hissedeceksiniz? %50 gibi hissedeceksiniz. Yani resmi rakamlara bakarak mali tablo falan yapmaya kalkmayın. Kendi enflasyonunuzu kendiniz hesaplayın. Büyüme hızı kötü olmaz, merak etmeyin. Türkiye en kötü zamanda 3-3,5 büyüme sağlıyor ama döviz kurları ile ilgili bana soru sormayın, burama kadar geldi. Şu an ekonomi yönetimi elinden geldiği kadar döviz kurlarını tutmaya çalışıyor. Yüksek de faiz söylüyor. Nereye kadar gider bu? Sonsuza kadar gitmeyecek. Ben size söyleyeyim. O yüzden benden size tavsiye, bir A planınız olsun, bir de B planınız olsun. A planında hayat böyle devam ederse, B planı işler ters giderse diye. Ama şunu net söylüyorum. Yani 2025'te işler yavaşlarsa falan sakın ha öyle hemen üzüntüye kapılmayın. Çünkü koşan atı tımar edemezsiniz. 2025'i atlatan 2026'da bence gayet rahat nefes alacak. Önemli olan şu, kim 2025'i atlatacak?